Arkadaşlar hoş geldiniz kanalımıza. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Bir takım sıkıntılar yaşandı. Ayranlar döküldü ama olsun, yapacak bir şey yok.
Bu arada bilerek çekmedik değil. Hakikaten son videoları çekemedik.
Gerçekten ben hala hastayım. Gerçekten hastalığım çok kötü devam ediyor. Sırf Fener'in heziyetini, hezimetini görmek için geldim. Konuşamıyorum artık o derece. Artık yani yapacak bir şey yok. Görünen köy kılavuz istemiyor. Bakıyoruz, görüyoruz, izliyoruz. Bugün farklı bir maç olacak. Antep Fener. Ben bugün Fener'in tamamen havlu atacağını düşünüyorum.
Ya gözünüz doysun be birader, yeter ya.
Tamamen. Tamamen havlu atar bugün.
Yeter, daha ne kadar psikolojik olarak çökmemiz lazım ya.
E bitti abi.
Zaten şampiyonsunuz oğlum.
Tamam, siz zaten iyice bitmiş haldesiniz. Ha bugün, bugünden haberin var mı? Ali Başkan yine açıklama yaptı. Yolumuza devam ediyoruz. Mourinho ile devam ediyoruz diyor. Helal olsun.
Ben bezdim. Ben bezdim.
Ben olsam ben de bezerim. Ben olsam isyan ederim. Boşuna,
Tepkisiz kaldım. Artık tepki veremiyorum. Yani benim ruh halim o. Yani tepki veremiyorum ya, kızamıyorum artık.
boşuna demiyorlar Allah adama Fenerbahçe şanssızlığı vermesin.
Bu seneyi ben yönetime falan bağlamıyorum.
Yok abi, tamamen teknik ya.
Birinci sırada Osimhen tüm dengeleri değiştirdi.
Tamamen. Tabii canım.
Tüm dengeleri değiştirdi. Mourinho, futbolcular. Bu senenin özeti bana göre bu.
Yani net.
Bir de bahsettiğim Fenerbahçe şanssızlığı devreye giriyor bazı noktalarda.
Var. Var oğlum var. Çok şanslısınız.
O da birleşince evrene kötü enerji veriyoruz herhalde.
Ama bak şimdi mesela anla.
Sürekli bize geri dönüyor. Yani artık ben şey demiyorum. Allah Galatasaray'ı seviyor, bizi sevmiyor. Allah kulunu ayırmaz abi ya. Ben inanmıyorum artık ona.
Ma ma manifestliyorsunuz siz. Neyse bakalım Antep neler yapacak göreceğiz. Artık Fener neler yapacak diyemiyoruz.
Yine Çağlar var. Ben sana söyleyeyim, Çağlar varsa zaten tamam.
Ha, yine güm.
Kesin gol yedik biz.
Güm. Maça geçelim bakalım. Neler olacak, neler gidecek. Hadi hep beraber. Ama maça geçmeden önce lütfen yorum yapmayı, kanala abone olmayı, beğenmeye basmayı unutmayalım.
Hiç.
Kendinize iyi bakın. Maça geçiyoruz. Haydi bakalım. Böyle antrenman havasında bir maç olacak kanki.
Yok Antep e, gol atar Antep bize.
Antep saldıracak ha?
Bir şey söyleyeyim mi? Bu maç birden iki falan olabilir ha.
Ha, çevrilebilir mi diyorsun?
Yani Antep golle başlayıp gibi.
Sonra sizinkiler çevirir.
Bir, iş, bir halta yarayacak mı? O da meçhul de zaten. Ah, ah. Gülme. Gülme.
Oğlum neyine gülmüyor? Ben size kaç senedir söylüyorum. Sene başından beri söylüyorum sana. Siz inatla umutlanıyorsunuz.
Ya ya saçmalama. İki hafta öncesine git. Dön.
E tabi canım o anda.
Sizin oynadığınız futbolla bizim oynadığımız futbol. Hatta bunu sen de söylüyordun.
Evet, daha çok kötü top oynuyorduk.
Fenerbahçe Rüz, Rüzgar tamamen tersine döndü.
Siz çok iyi top oynuyordunuz.
Çağlar alamaz onu.
Oo!
Ya Allah'ım.
Ulan ya.
Ulan Çağlar bir de şaşırt beni be. Sen Antepli miydin?
Ulan ya. Antep'in yemeklerini çok seviyorum ben o yüzden. Ama ben diyorum abi bu maç havlu atacağınız iyice yani. İsmail'le başlamış.
Eleğine karşı yapayalnız böyle yollar.
Bak İsmail'le başlamış. İsmail de üçüncü dakika sarı kart gördü.
İsmail'i de kaç haftadır oynatmadı, gitti son beş dakika on dakika oyuna soktu.
Evet. Şimdi bir de ilk on birde başlattı. Ama adam ne deniyor? Kendi FIFA oynuyor herhalde <laughs> takımla.
Abi bana bu da garip geliyor. Şimdi Mourinho'sun.
Yani.
Hani bir kariyerin var, bir, bir C V'in var senin.
Bildiğin bir şeyler var diyoruz yani.
Yani anlamıyorum ya. Enteresan bir şekilde izliyoruz.
Çok çok saçma hareketleri var ya adamın. Ulan şu top nasıl direkten çıktı ya? Atamadı eşek ya.
Atarlar atarlar merak etme.
<laughs>
Atarlar. Çağlar varken bir de.
Ama dediğin dediğin gibi olabilir. Birden iki, birden sıfır. Aha, aha. Çok iyi top. Gol! Ulan şimdi konuştuk lan. Atacaklar dedik ya.
Hayır. Geldi ona mı? Sana gelmedi. Hayır gelenleri
Allah konuştuk ya. Ben yanarlarda sandım biliyor musun?
Ben de öyle sanıyorum.
Spiker gol demese ben böyle izliyorum.
Hayat, hayat maçı.
Lan şimdi konuştuk ha.
Abi belli net yani.
Atacaklar ya valla. Kim kaptırdı o topu? Kaptıran da Dzeko galiba. Sizinkiler zaten isteme isteme oynuyorlar ya. Hani tabii canım ha hiç.
Çöktüler.
Ya.
Oğlum bu saatten sonra bir şey olmaz. Siz rüzgarı arkanıza aldınız.
Tabii canım.
Yani olmaz.
Mahmut'um.
Hı?
Gol mü yedik?
He gene yeniliyorsunuz anne.
Yeni
Vallahi.
Gene yeniliyorsunuz.
Kimle?
Gaziantep.
Ben izlemiyorum zaten artık.
Biz de öyle işte manyağız. Fenerbahçe'nin salaz biz. İzliyoruz işte.
Aha.
Boş boşuna. Boş boşuna zaman. Bizim kendi evimizde mi?
Aa.
Deplasmanda.
Sıkma canını. O parayı alan şerefsizler utansın. Öküz gibi para kazanan oynasınlar yani.
Ya onlar utansa ne olur, utanmasa ne olur?
Onlar utanmaz ki anne ha.
O canını sıkmanın bir anlamı yok. Boş ver.
yirmi beş dakikadır top namına bir şey yok. Bildiğin böyle sakin sakin oynuyorlar ya. Antrenman.
Değil mi?
Vallahi antrenman maçı.
Kostić de kesti bir anda.
İşte kötü son iki maçtır.
Oynamadı ki.
Evet niye? Adamı niye kesti?
O işte o diyorum ya sana.
Haftaya da cezalı Kostić.
Kadro çok değişiklik yapıyor. Hani kadroda ısrar etse diyeceğim ki bir şeyler deniyor.
Tabii canım.
Israr da etmiyor kadroda. Sürekli değişiklik var.
Sen dediğin gibi ısrar etmiyor. Israr da etmiyor yani hani bu adamı ben bu bu, bu bölgede olduracağım. Yok o da yok.
O zaman anlayacağım. Yani sürekli değişiklik, sürekli değişiklik kadroda.
Kaleci hiç bana güven vermiyor ya. Hani gelen şutu yiyecek gibi geliyor bana bu adam. İrfan atması yok mu aşağıya?
Vurur oradan ya.
Hayret, yanılttı bizi kardeşim. Dakika otuz bir. <laughs> Fener'in ilk şutu dakika otuz bir. Ve bir sıfır geridesin. Al işte.
Al dut yiyin. <laughs>
Tut ye sen.
Dut yemiş bülbül gibi sustu Fener.
İrfan o top o kadar geç kalamazsın be.
Çok geç kaldım. Aşırı geç kaldı hem de. Ne diyorsun, çevirir mi Fener?
Çevirir büyük ihtimal ya.
Bence de çevirir ha. Bence de çevirir.
Yani çevirir de işte yani ne önemi var? Ne önemi olacak? Hiç bilmiyorum.
Ay bir şey diyeyim mi? Az akıllı olsalar az.
Bitirecekler maçı.
Vallahi billahi. Maç burada bitmişti ha. Vallahi burada bitmişti kanki.
Aynen. İyi top. Ya aman İrfan be.
O ne lan öyle?
İşte demek istediğim bu. Forma şansı bulamıyorsun falan filan ama işte bunları da at mesela. İki oldu bu.
Oha çok kötü lan.
İki mi oldu, üç mü oldu? İki tane net var böyle.
Bir tane, bir tane atamadı. İki ya, iki de. Yalnız bak Antep hiç böyle bir oyun oynamıyor. Ona rağmen Fener hala geride.
Evet.
Fener alışmış itiraz etmeye. Aynen aynen. Top oynamıyorsun bir de itiraz ediyorsun boşa. İlk yarı bitti. Fener umudunu tüketmiş, sıfırlamış, kendini sıfırlamış. Antep top oynamıyor. Fener daha kötü. Gerisini siz düşünün yani.
Hı. Ona rağmen skor bu.
Ona rağmen dediği gibi skor bu yani. Antep top oynamıyor, bir sıfır önde. Fener ununu elemiş, eleğini asmış. Ha ikinci yarı çevirir.
Çevirir de ne işe yarayacak?
Çevirir ama hmm, yani kötü, çok kötü.
Bitmiş bitmiş bitmiş.
Çok kötüler. Neyse bakalım ikinci yarı neler olacak. Göreceğiz. Hadi ikinci yarıya geç. İkinci yarı başladı. En-Nesyri girdi oyuna. İsmail yerine. Bakalım neler olacak.
Hı. Ne olacak?
Bilmiyorum, bence Fener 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 çevirir.
Ne olacak abi?
Fener çevirir bak.
Kanki çevirsek ne olacak?
Ya öyle de.
Çevirsek ne olacak ya? Al yine devre arasında da yine bana bir şey gösterdin.
Ha işte Ali Koç'un bugünkü işte tekrardan başkanlığı devam ediyoruz yönetim olarak görevimizin başındayız.
Ali Koç'un bırakma sahnesi muhabbetini. Adamlar seviniyor.
Bizim taraftarlar seviniyor haliyle, hakkı olarak.
Taşak konusu olduk. Başka bir şey değil yani.
<laughs> Ama öyle, ben de sevindim Ali Koç'un bırakmamasına. Ali Başkan en büyük başkan Ali Başkan. Neyse bakalım maça geçiyoruz. Haydi. Bence Fener çevirecek, çevirecek ama.
Ama işte. Neye yarayacak?
Sence iki yaşta çevirebilir mi? Hı.
İkinciyi de çok kolay yiyecek potansiyeldeyiz şu an ha.
Evet. Az akıllı olsalar iki takım da atacak şu anda dememe kalmadı.
Offside galiba ya.
Oo!
Bu kadar salak olamaz.
Burada offside var.
Tamam offside var da.
Yani evet, ben doğru söylüyorsun.
Ana bir dakika. Ne?
İrfan da biraz tembel pas attı.
Evet çok tembel.
Bir şey söyleyeyim mi? Resmen tükenmişlik sendromu yaşıyoruz ha.
Tabii tabii. Bitse de artık tatile gitsek, lanet olsun, sıkıldık, daraldık, bunaldık.
Onu o tatili düşünen o kafaları da ben...
Evet tatil düşünüyorlar kanki, başka bir şey.
Neyse.
Kanka nasıl yavaş vurdu? Oğlum nasıl hala moralim biraz iyi. Sıfır da şu an bize eksi yedi artı yedi.
Gördün mü? Geri zekalılar atamadı, dönüşte gol yediler. Diyoruz ya, çevirir çevirir de.
Abi çevirir de yani. Vallahi hiç keyfim yok ya.
Yok abi ya. Hmm.
O da offside.
Bir şey değil mi? Var mı lan?
Offside.
Offside. Offside. Yani bak bu offside çizgilerinde var bir şeyler dönüyor ama öyle bir gösteriyorlar ki böyle saçma sapan bir şeyler. Anlayamıyorsun offside mı değil mi, çizgi nerede, nerede adam var.
Evet. Aynen öyle.
Çok saçma yani.
Çok tartışmalı pozisyon bu arada.
Evet offside yok gibi görünüyor değil mi?
Penaltı mı? Abi orada ne oldu? Ben göremedim.
Ne olmuş?
Göremedim, ben de göremedim. Bir penaltı pozisyonu var ama. Baba şu pozisyonu bir daha gösterin ya.
Eliyle almış olabilir mi orada? Onun için bir şey...
Kanka baksana.
Hayır hayır. Onun için bir şey dememiş.
El değil. Ama bak burada pozisyonunu bozuyor, anladın mı? Yani o, o hamlesini pozisyonunu bozar.
Müdahale yapıyor canım. Aha penaltıya bakıyor.
Ne oldu?
Penaltı verecek.
Deminki daha penaltıydı. Ama elle de bunu çok açık.
Allah penaltı. Vuruyor vuruyor canım, yüzüne vuruyor adamı.
Sen dedin mi lan?
Bu ne? O ne yapmaya çalışmış oğlum?
Anlamadım ki ben de. Yani o şöyle vurmaya mı çalışmış bir şey yap. Penaltı ama canım. Yani müdahale var.
İyi de ne yapmaya çalışmış ki orada hakikaten?
Yani nasıl bir hareket, hiç gereksiz.
Çok gereksizdi.
Bayağı vurmuş adamın yüzüne.
Evet.
Hiç mantıksız.
Garip.
Salak herif ya. Bir de kaçırması yok mu Talisca'nın?
Bu saatten sonra atsa da kaçırsa da küfür edeceğim olmayacak şimdi. Zor tutuyorum kendimi hep zaten.
Şuraya atacak, kalecinin soluna.
Bu yana çıkamam.
Ulan çok belli ya. Antep'in salaklığı. Antep mal mal top oynuyor.
Öyle.
Fener şimdi ikiyi de atar. Tamam, Fener artık bu gazla ikiyi atar, üçü atar.
Oğlum lan ne yapıyor?
Lan ki.
Adam ayağındaki topu bıraktı ya.
Demedik mi?
Demeye kalmadı bugün.
Demedik mi? Demedik mi?
Evet, nasıl
Abi atıyor.
Bugün söylediklerimiz bir bir çıkıyor anında.
Birden iki dedik.
Hayır.
Anında lan ne dersek oldu ya.
Hatayspor'da
Ne oldu?
Dışarıdan izlesem kurgu falan derim yani, anladın mı?
Aynen bak gerçekten.
iki sıfır mı oldu?
Yok yok iki bir Fener öne geçti.
Öne geçti Fener.
Koş oğlum.
Tuttu havası.
Öne geçti de yani sevinemiyoruz ki, ona bile sevinemiyoruz.
Çok çok. <laughs> Fener de atar ha.
Oo.
Bak dediğimi izle.
Erken dakikada.
Antep dağıldı. Bitik Antep.
Sinirim bozuluyor. Bir pas veremiyor.
Ne dedik ulan? Atar atar daha iki tane atar bak görürsünüz.
Buradan sonrası artık şeydi ya, yani çok olası, olası zaten de.
Halı saha bu, bu saatler. İşte bu mesela. Ama çok kötü Antep çok kötü zaten belli de.
At. At.
Sakin ol.
Ne Fener saldırır gol atmaya. Böyle biter son on on beş dakikayı böyle izleriz. İstese de atar o Fener.
Tertemiz. Ne boş adamsın abi ya.
Hmm.
Tertemiz.
O da
Vallahi atar.
Oo kumpir lan.
bıraktı ya zaten.
Arasını sıçtı adam.
Saldılar, ikisi de saldı. Bunu da atamayacaklar değil mi?
Ya Cenk be!
Bu kadar mal olamazlar ya.
Cenk be!
Bu kadar mal olamazlar ya. Oğlum şu En-Nesyri'ye bir gol attırın lan. Adam çatlayacak orada.
Hı.
Oğlum Galatasaray'ın topu oldu lan.
Yani. Biz ne izledik ya?
İşte.
Maçtan üç puan aldık belki ama hani
Beyincik beyincik
Ya
ne futbol olarak
yapmam.
bak ben sana hiç böyle gri gri yaptım mı?
içimde bir şey kaldı geçen haftadan sonra.
Yapsaydın lan yavrum.
Ya çok, daha doğrusu o Galatasaray ve Samsun maçları benim için
Bunların hepsi takım aldı geçecek ya. Hakim omuzla bir tane kapat
Kendi koyuyor.
şampiyonluk bitmişti de ama en son Kayseri
Tabii canım onlardan sonra.
Hakim olmamış takım kapat.
maçından sonra zaten komple heveslerimiz falan bitti, kalmadı. Yani bu maçta galip geldik ama
Bizim de baskımız başladı.
Nasıl yani bir de
ne olacak? Hayır, nasıl boş ver.
Boş dokuz
Hani nasıl da
bir de yani
erkeğe bak.
değilim.
hiç Allah'a emanet.
Galatasaray da Galatasaray da çoğu maçta kötü oynadı, üç puan aldı.
Tabii canım vardır vardır. Vardır.
Onda değilim.
Ama sizinkiler isteme istemeye kazandı ha bu arada.
Ama hani
Yani çok bilmiyorum, saçma bir maç izledik.
Oo.
Ama Fener kazanmayı bil bileceksin zaten abi, böyle maçları
Niye gidiyordu? O ne kanka? Adam diğer tarafa attı,
ya
kazanacaksın.
kurtarıyor ya.
işte bu çok...
Ama top yani çok kötü.
Kaleci yemez.
Bilmiyorum.
Biz yarın yine Galatasaray'ın puan kaybetmesini bekleyeceğiz.
Aynen öyle. Yarın yine Galatasaray maçıyla beraber olacağız. Yarın görüşelim bakalım. Kendinize iyi bakın. Yarınki maçta görüşürüz.
Görüşmek üzere.